Efendim, kanalıma hoş geldiniz. Patatesli tavuk yapacağız bugün sizlere. Çok kolay. beş tane patates, yarım kilo kadar tavuk döş kuşbaşı doğranmış, iki domates, bir kaşık biber salçasıyla domates salçası karışık, yarım çay bardağı sıvı yağımız var ve baharatlarımız var. Karabiber, pul biber ve tuzumuz. Sıvı yağı ocağa aldık. Ocağın altını yaktık. İçine tavukları ekleyelim. Tavukları birazcık soteleyelim. Arpacık soğan ve iki üç diş sarımsak, on on beş tane arpacık soğan koyabilirsiniz. İsteğinize bağlı, çok da koyabilirsiniz, az da. Birazcık soteleyelim soğanlar, sarımsak ve tavukları. Domateslerini ekleyelim. Kabuklarını soyup doğradığımız iki tane yeşil biber, iki tane domatesleri ekleyelim. Bir çevirelim domateslerle birlikte. Soteleyelim. Salçayı, domates salçası biraz çok, biber salçası az. Bir kaşık salça. Onları da ekleyip bir karıştıralım. Birazcık kavurduğumuz etlerin içine patatesleri ilave edelim. Küp küp doğradığımız dört tane patatesi ilave edelim. Ve patateslerle de biraz kavuralım. Yemeğe kavurunca biraz daha lezzetli olur. Patates, salça özlenir. Yemeğimiz özlü olur. Kavurmadan hemen suyunu ilave edersek yemek özlü bir yemek olmaz. O yüzden birazcık kavurmayı bekleyelim. Evet, üç bardak da su ilave edelim tenceremize. Tenceremizi ağza kapattık. Yemeğimiz pişti. Altını kapatalım. Afiyet olsun.